Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Left 4 Dead 2 oynuyoruz. Evet, Sıçan Alper ve Doğukan var. Hoş geldiniz.
<chuckles> Hoş bulduk bugün.
Hoş bulduk kanki. Evet bu arada onu ben de fark ettim. Bu arada iki bölüm olmadı mı?
He, beklemiyor yani.
Aynen. Ay!
Lan benim medkitimi de çalmışlar.
Bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle. Ben basacağım. Çık oradan Alper.
Yanlış çara niye dedim?
Aa, bas.
Bile niye geçemedim ben ya?
Tamam, bastılar sana. <laughs> Bastılar.
Ya ben bile niye geçemedim? Böyle saçmalık mı olur kardeşim? Gitti her şeyim. Jopum mopum her şeyim gitti ya.
La job buluruz sana, Allah Allah.
Evet abi, ben de abi sen bile geçmedin ki, sen şey geçtin. Francis'e geçtin. Ben yanlış karaktere geçtim ya. Aa, son bölüm galiba değil mi artık? Aynen. Bitirelim.
Sen videoyu bitirmiyor muydun oğlum? İki bölüm olmadı mı oğlum?
Ama son bölüm, son bir bölüm kaldı.
Başka bölüm yok mu? Bitti mi oyun?
Hı. Gördün mü Alper?
Evet.
Ne oldu ki? Cadı var.
Cadı var. Hı. Çakı var.
Evet, çakı var.
Yani ne çakısı ya.
Karakteri değiştiririz bu arada. Doğu unutmayalım da işte bir bölüm bitecek burada.
Golf var.
Ne coming ya, bir şey geliyor ama.
Geliyorlar işte tek tek.
Watch your ass.
Deagle var.
Cadı sinirleniyor.
Niye?
Neredesin sen, sinirlendirdin cadıyı?
Ben sinirlendirmedim de sesini duydum, kızma sesini.
Aa, burada!
Bana geliyor Allah'ın belası. Yürü git karı. Lan sapık.
Yaktınız bir de orayı ki gelemeyelim diye ya.
Aynen.
Tamam gelemedi galiba. Öldü salak.
Öldürdüm.
Hunter'ı nasıl öldürdüm? O da yana yana öldü. Helal lan. Bu da öldü.
Hayır ya, hayır ya. Hı.
Bitti herhalde ya.
Evet, bitti bitti.
Oh. Bitmemiş ki oğlum, yeni geliyorlar. Pinglileri var. AWP var.
Abi, abi tamam ya, tek tek çıkacak bir saat.
Ne diyor?
Ama mermi yok mu kardeşim ya?
Yok muydu mermi, bilmiyorum.
Mermi yoktu harbi. Ne zombiler geliyor. Araba gidiyor lan.
Arabaya bak nasıl gidiyor.
Araba gidiyor, bizi bıraktı gidiyor.
Hayır, ben çalıştırdım. Yolu açsın diye oğlum, buradan geçeceğiz.
Ha.
Ömer'in çok pingi var bu arada.
Let's go diyor. Let's.
Ne oldu?
Pills var.
Ömer pingim var.
Evet.
Işınlanarak gidiyorsun.
Evet, gördüm gördüm. Aa, mermi var kanka. Alper sana diyorum.
M4 buldum ben. M4 buldum. M4.
Tamam. Söyleyeyim de.
Buradan gidiyoruz bu arada.
İnsanlığımızı yapalım diyorum, anladın. Kanka yardım etmeniz lazım. Yardım etmeniz lazım.
Bavulla.
Siz çok uzak. Billahi ben hayatta güvenemem. Ben öldüm.
Oha.
Ya dönelim Alper, dönelim.
Ben gidiyorum kurtarmaya.
Ananı satayım, aşağıda kaldım.
Abi Billy.
La hadi karakter in artık.
Bak. Nerede o? Nerede o? Billy gebertene kadar ben bu oyunu bırakmam.
Etrafını zombi sardı yemin ederim.
Ben Billy gebertene kadar bu bölgeye girmem. Ben o kadar söyleyeyim. Bak o kadar söylüyorum. Billy geberten. Billy kurtarmayacağım. Geber. Geber şunu öldürün. Neredesin sen?
Oğlum dur, yaşlı amca zaten kurtulsun ya.
<laughs> O kadar gıcık.
Geber. Geber, onun yüzünden öldün. Geber.
Yürü dümdüz yürü.
Canın da yok ha. Kit basacaksın ya da önce hapı bas.
Geber. Bunu kurtaran.
Bil yatırdı.
Bunu kurtaran benimle bir daha konuşmasın.
Büyük ayıp et.
<laughs> Haydi yürüyün yürüyün, çok konuşmayın hadi.
Şerefsiz evladı seni. Sinir krizi geçirdim onu.
Ömer gelemiyor bile arkamızdan. Ömer bak, Ömer de düşecek arkada Alper.
Evet.
Abi canım az, bekle. Geber.
Abi orada tek başınasın. Yakalanırsan.
Yok yok, zombi yok. Ama yapacak bir şey yok. Can basacağım. Onun yüzünden bir saatte kurtaramadı beni.
Bu ne?
Geber. Lanet olası.
Al patlayıcı cephane.
Tamam aldım.
Geldim bu arada. Geldim.
Burada ağrı kesici var. Gel al, gel al.
Var.
Ya Jockey nereden geldi? Ömer peşinde Jockey getirmişsin kanka.
<laughs>
Buradaydı kardeşim. Niye şimdi suça öldürdüm? Kurtardım bu arada.
Oğlum nereden gidiyor?
Ne taraftan gidiyoruz ya? Burada bir şey yok mu?
Evet.
Job var. Üste çıkacağız herhalde.
Molotof var. Molotof. Allah'ım oyundan ben düştüm. Ya sırayla mı ya? Bu ne ya?
Ben de düştüm.
Oyun mu attı yine?
Geliyoruz geliyoruz.
Geliyoruz.
Sen de mi? Ulan ikiniz aynı anda mı düştünüz?
<laughs>
<laughs>
Oğlum beni bu enayilerle bırakmayın. <chuckles> Bunlar geri gidiyor kanka. Beni kurtarmaya gidiyorlar.
Geri mi?
Abi
<chuckles>
Ya harbi.
sakın. Ya abi ya. Abi çabuk dön. Çabuk dön. Hayır ya.
Lan Louis olmak istemiyorum. Louis olmak istemiyorum. Nasıl değiştiriyorsun karakteri ya? Uf ya. Ya Louis olduk mecbur ya. Hiçbir şey de yok ya.
Abi ben oyundan bir daha çıkarım. Bana bil verdi ya. Allah belasını versin. Ah, Zoe iyileştiriyor.
Ya düşürdüğün adama dön bir de bak.
Lan bütün şeyimi harcıyor şerefsiz ya Zoe.
<chuckles>
İt oğlu. Ne taraftan gidiyoruz yalnız?
Bilmiyorum yolu, bilmiyorum. Şöyle devam edelim.
Evet çok var.
Buralardan bir yerden girilecek yer vardır diye düşünüyorum.
Aşağı gidiyoruz galiba, zombiler aşağıdan mı geliyor? Aa şurada bir ara var. Şuradan mı gidiyoruz?
Kurtardım, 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 kurtardım.
Lan Hunter.
Sakin. Evet.
Yo buradan
Nereye geldik? Farklı bir yere geldik Alper.
gitmiyoruz lan. Yine aynı yere geldik ya.
Buraları geçtik kanka.
Bir yere gitmiyoruz.
Evet, buraları geçtik kanka. Gel şuraya girelim.
Oğlum orası oradan gidiyoruz zaten oraya manyak.
Aynı yer. Aynı yer hepsi.
Spitter var.
Tükürük Hüsamettin var.
Ne tarafa gidiyoruz? Birimiz bulsa şu yol güzel olacak da bulamıyoruz. Buradan zaten gidilmiyor.
Aa şuradan oğlum aha.
Aa bura abi lan buradan.
Kocaman yol var önümüzde ya. Mal gibi görmüyoruz ya.
Dili var.
Buradan gelmedik mi zaten?
Hayır. Oğlum burada bir sürü zombi var. Buradan gelmiş olma ihtimalimiz var mı?
Yok yok doğru.
Yok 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 tamam. Burada hatta şey var bak güvenli.
Aa şeyden geçtik, alarm çaldı. Helal olsun abi.
Sığınağa kadar hayatta kal diyor. Patlattım bu arada.
Koşacağız o zaman herhalde.
Aynen koşacağım.
La Zoe molotofum vardı. Kullan şu molotofu var ha.
Aa iyi hatırlattın. Lan tank çıktı burada karşıma ya.
Allah belanı versin senin ya.
Beyler sıkın tanka sıkın. Tanka tank tank tank. Ananı satayım bana geliyor. Bana geliyor. Bana geldi. Yo gelmiyor. MC'ye gidiyor. MC'ye gidiyor. MC'ye gidiyor. Öldü. Bak gördün mü abi bu.
Öldü öldü, tamam öldü. Yukarı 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 yukarı.
Ben ölünce savunamıyorum. Ananı satayım.
Charger geliyor.
Şarjı geliyor.
Beni geldi yatırdı ya.
Ah.
Ta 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 ta.
Nerede bu avradına sıçtığımız sığınağı?
Kürük var. Bomba atacağım, bomba atacağım. Yolu açayım ben.
At, at lütfen at.
Kanka Spitter öldü. Kanka Spitter öldü.
Yattım anasını satayım ya.
Gençler elinize alın yakın dövüşü devam.
Yakında şimdi o vardığı Zoe'de kaldı ama işte.
Topallaya topallaya. Devam. Of çok fazlalar. Her biri bir tane vursa ölüyoruz zaten anasını satayım. Molotof var mı?
Jack'ine sıçayım ya.
Yok abi ya. Ay ya. Öldü do. Alper öldü.
Yok kurtuldum Allah'tan. Yine dilli var. Bu arada gördüm ben, gördüm ben, gelin.
Beni çekti. Aa, arkada kalmış. Ah. Öldürttü beni ya. Allah kahretsin ya. Zoe ne yapıyorsun Zoe?
Ben geldim bu arada. Oh Allah'ım geldim.
Bana vuruyor Zoe. Bak Dilli'yi öldürmüyor.
Ben yine kurtardım. Yine ben kurtardım.
Oğlum Zoe vurmuyor biliyor musun?
Ben de ondan bota sinirlendim.
Harbi mi lan?
Ondan sinirlendim zaten.
Yemin ederim.
NPC'ler bok bok gibi o zaman anlaşıldı.
Evet. Gel.
Gelin hadi gelin, bitti oyun,
Gel.
Aa gelmeye çalışıyorum dayanın.
bitti şükür ya.
Ama speed tükürmüş.
Gel.
Hareket edemiyorum gençler. Gelip beni kurtarın. Kapıyı kapatın. Lan kapıyı kapatın önce.
Bu kadar basit.
Allah'ım.
Oh. Gel Allah'ım.
Hadi. Hadi bok. <laughs> Ne diyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Doğukan kafayı yedi.
Başlattım.
Videoya giriş yapmadın.
Ya yani giriş yapmayacağım kardeşim ya.
Evet, giriş yapmadım ama.
Yeter lan. 4 bölüm oynamışız diğer videoda.
Oğlum.
Oradan kesip alırım.
Labalı balı diye giriyor herif.
Ya kardeşim.
O zaman niye bizim silahlarımızı boşa çıkarttın?
Ha, verir inşallah güzel.
Çünkü atıp duruyordu. Hayır, atıp duruyordu diye.
Bak.
Yine atacak.
Hayır atmayacak.
O M4 varsa tamam, gerisi umurumda değil kardeşim.
Hile yaptım.
Hatta çiftli tabanca da yaptım.
Aynen.
Job gitti ama ya.
Ah bir tane daha medkit alamıyorum ya.
Neyse job düşüyor ya Allah'tan.
Tüh. Kardeşim şu an hiç ümit vermedi.
Aa, bura nere lan, biz buraya oynadık. Ha, biz burada kaldık, doğru, tamam.
Başlar başlamaz ping oldu ya. Kendi internetime geçeceğim bir süre sonra. Olacak. Daha rahatlayacak da.
O da oyundan düşeceksin yine.
Hayır şimdi değil zaten, şimdi değil.
O ses ne lan? Aa, uçak geliyor.
Ona lan.
La uçak patladı. Önümüzde uçak patladı oğlum.
Uuu.
Evet.
Abi thumbnail'ı aldım bu arada.
O nasıl ağladı ortalığı?
Lost olduk resmen.
Weapons here mi? Doğukan oraya nasıl çıkmayı başardın? Uçağın burnundan mı?
Uçağın içinde.
Oha. Ne buldun?
Çakı sadece, başka hiçbir şey bulamadım.
Allah'ım yarabbim ya. Başını çıkarttırdım beni.
<chuckles>
Bu arada ben biliyorum burayı. Ah, katana buldum. Oh iyi be. Oh be. Oh be.
Alper'i öldürün.
Nerede?
Alper'i öldürün. Ya nasıl patlamadı ya?
Ne diyorsun sen lan? Ne diyorsun sen?
Nasıl patlamıyor abi ya?
Oğlum pilotlar şey olmuş lan.
Abi patlatamıyorum.
Kim? Oğlum adam lazer almış Louis.
Gelin keleş.
Lazer almış şurada. Lazer var. Ben de aldım lazeri.
He.
Medkit var.
Tüh.
<laughs> Oğlum karakter takıldı. Ben geldim.
AK aldım. Ya Allah belanı vermesin ya.
<chuckles>
<laughs> Hepsini Ömer yedi bu sefer. Bunun üstünde de var. Oo, burada durabiliriz aslında. Ben burada duracağım.
Oraya nereden çıktın? Ha. İyi.
Arkada merdiven var. Aa, düşüyorum. Düştüm ya.
Ben önden çıktım. <chuckles> Lan Louis ışınlandı buraya.
Önden mi çıkıyor?
<chuckles> Ha.
Harbi mi lan? Oha.
Ömer hayatını kurtardım Ömer.
Bu bölümde çok tank geliyor. Spoiler verdim, hadi geçmiş olsun.
Oğlum nerede bu zombiler?
Gelecekler.
Şimdi Alper çok spoiler verdi için ana avrat söyleyebilirsiniz kardeşim. Tamamen izin vardır.
Burada machine gun var. Ben machine gun'a geçeyim de be. Oğlum buradaki machine gun'ın açısı çok büyük lan. 180 derece bakıyor lan.
Tamam da siz oraya niye bekliyorsunuz ki? Biraz sonra savaş mı başlayacak? Niye buradayız şu an?
Evet. Aa, bunu başlatacağız lan. Arabanın şeyini başlattım ben anasını. Şunu başlatacakmış.
Abi cahili cühel Hasan. Bir saat bekledik.
Ulan boşu boşuna bekliyoruz boşuna.
Bak.
Ki aa kurtuluşa.
Savunun kardeş.
Lan ne gelecek abi bu sefer? Uçak düştü zaten. Uçak inemez de buraya. Ne yapacağız?
Kardeşim ben az önce buraya çıktım. Şimdi niye çıkamıyorum? Heh. Çıktım.
Bir yerde tank sesi duydum ama nerede?
Başlar başlamaz mı?
Var ya.
Boomer var.
Ya bana sıkma Allah'ım be. Aa, bunun sıktığı demeç yemiyor bu arada. Louis'in.
Kimin sık?
Louis'in sıktı.
Sana sık.
Evet, bana sıktı.
Tükürük var.
Allah Allah.
Tükürük tükürdü. Allah'ım bana tükürdü hem de şerefsiz ne oluyor? Neyse ben bıraktım machine gun'ı, başlarım onunla mı uğraşacağım yani.
Charger geliyor.
Charger mı?
Öldü.
Hiçbir şey yapamaz.
Öldü.
Tepedeyiz oğlum, çıkamaz o salak.
Nah çıkamaz.
Çıkıyor bu arada.
Hepimizi birden indirdi aşağı vallahi.
Çıkıyor. <laughs>
Şurada Hunter var, Hunter var. Öyle. Jockey var.
E tamam, bu çok basit abi. Ya biz burada durarak ölmeyiz ki. Damage bile yemeyiz.
Bekle bekle.
Damage.
Az sonra arkandaki şeyler bir devrilsin de görsen yani.
Herkes küfür edebilir bu arada.
La bak burada arkamdan. Ya bak bak. Eğimim kayıyor senin yüzünden.
Düş! Düş! Düş!
Şerefsiz o.
Düş! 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 Ya düş! Ya düşmüyor abi.
Düştüm anasını.
Oh.
Dilli var.
Evet.
Öldü.
Abi yanarız ha. Yapma, yanarız.
Oğlum orası yanıyordu zaten. Yanan yere niye bir daha at? Tükürük var.
Öldü.
Ben öldürdüm.
Ben de sıkıyordum.
Gördüm. Charger var. Tırmanıyor lan, tırmanıyor.
Ömer yanına geliyor Ömer.
<laughs> Gördüm.
<chuckles>
Ay!
Ben...
Bana atladım. Kasık.
Tamam sakin.
Rahatım. Kardeşim.
Tank geliyor, tank geliyor. Nerede?
Ben yukarı çıktım arada.
Uçağı fırlatmaz inşallah.
Bak bak, kesin uçağı fırlatacak. İyi izleyin.
Oğlum öyle bir şey olursa var ya küfür ederim. Geliyor lan.
Kanka ölürüz.
Yana yana.
4
Öldüm lan.
Oğlum nerede bu? Sesi var görüntü.
Aa şurada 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 şurada.
yanıyor. Dördümüz ölürüz var uçağı fırlatsa. Bana fokuslandı bu arada full. Fark ettiniz mi?
Öldü lan, öldü. Salak. Bir şey yapamam abi.
GG GG hadi.
Bitti abi, bu kadar basit işte ya. Ne kadar abarttı Alper. Yok bilmem neymiş, yok bilmem neymiş.
Daha geliyor oğlum, baksana bitmedi ki dalga.
Al işte ya. Burada da bomba da yok.
Evet. Maalesef yok.
Medkitimiz var. Boomer var.
Şey var, speed var.
Speed öldü. Boomer var. Nerede şu? Ha öldü tamam. Jockey var.
Oy onun.
Hunter da var.
Ananı, ananı.
Aa Jockey geldi. <laughs>
Hunter öldü mü? Öldü.
Evet, öldü öldü. Ya basit basit oyun yapıyorlar abi.
Charger geliyor.
I'm bored kardeşim. Onun. O ne lan? Öldü.
Kardeşim basit diyorsan aşağı in o zaman. Aşağıda savaşıyorsun. Ben aşağıda savaşıyorum artık.
Yani al indim ya, ne ölecek?
Yine boomer var.
Öldü.
Dilli de vardı. Aa, gördüm dilliyi. Öldü dilli de.
Abi canım bile gitmedi neredeyse. Kit de var dünya kadar yerde.
Hunter var, Hunter var. Oha uzaya gitti lan.
Hunter. <laughs> Aynen kardeşim.
Uzaya gitti.
Evet. Topuğuna sıktım.
Tükürük var, tükürük var. Kazma tüküremedik. Adam yine ta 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 yapıyor.
Basit.
Tank geliyor, tank geliyor.
Nerede o? Ya gelsin, nerede?
Bilmiyorum.
Yani yakınımızdayım ben.
Nerede nerede? Nerede nerede?
Gelmiş ya, gelmiş oğlum, gelmiş.
Aman! Kurtardım bu arada Louise'i.
Helal.
Öldü, Allah'ım şükür öldü şu anda.
Ben de Alper'i kurtardım.
Ay.
<laughs> Allah Allah.
Gitti mi?
Lan.
Ne oluyor lan?
Oha.
Oğlum buna mı bineceğiz?
Uçak çalışıyor önümde. Bilmem. Götü açıldı mı? Götü açılıyor, götü açılıyor.
Ne kadar merak.
Alper arkanda var.
Gördüm, gördüm. Götü açıldı.
Amca ölmüş.
Ve evet arkadaşlar artık ya.
Lan Luis salağa gelsene.
Lan Jackie, Jackie ya öldürüyor beni.
Dur dur, ölsün ölsün ölsün. Ölsün ölsün, bırak ölsün ölsün ya. Ah be Doğu.
Ay gelmiş, lan gelmiş. Çok iyi. Az kopla artık kopla.
Tank geldi. <laughs> İçine giriyordu az daha.
<laughs>
Ya Doğu ya. Niye kurtarıyorsun Doğu? Onca yaptıklarından sonra.
İçeriye molotofu ben atmıştım bu arada.
Bak görüyorsun değil mi? Bak görüyorsun değil mi? Bunu kurtardın sen.
<laughs>
Hala yanıyorlar. Bu uçağı kim sürdü kanka? Kendi kendine mi gitti?
Yok biz ona benzin doldurduk, biri sürdü işte.
Alper bu Evet.
Ne zaman doldurduk?
İşte makine çalıştırdı ki o doldurdu.
Aa.
Abi sesin sekiyor Alper. Doğu'dan.
Ya ne bileyim ben, ne yapayım Allah Allah. <laughs> Bitti mi?
<laughs> 8 dakika diyor.
Başka bölüm yok mu?
8 dakikacık.
Bitti. Kanka o zaman bitiş.
Oyun bitti mi komple?
Bütün oyun mu bitti?
Hayır.
Nasıl lan?
Bu senaryo bitti.
Tamam oğlum kısacık oldu. İlla kapanış mı yapalım?
Çünkü kanka asıl kapanış bu zaman olacak.
Tamam arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan iki videoda göz atabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.